yüz elli yedi yıllık merhamet çınarımız Kızılay'ın dallarını dört bir yana uzatan, iyilik ve hayırda yarışan, bir yarayı daha sarmak için koşan, koşturan, ter döken tüm kardeşlerime buradan teşekkür ediyorum. Rabbim kendilerine güç kuvvet versin, çalışmalarını bereketlendirsin, emeklerini zayi etmesin diyorum. yüz beşinci Genel Kurul toplantısının Kızılay'ımız başta olmak üzere sivil toplum camiamız, ülkemiz ve milletimiz için hayırlara vesile olmasını diliyorum. Genel kurulda alınacak kararların, yapılacak istişarelerin birlik ve beraberliğimizi, dayanışma ve kardeşlik şuurumuzu güçlendirmesini temenni ediyorum. Görevlerini devredecek arkadaşlarımızın her birine bugüne kadarki gayretleri için teşekkür ediyor. Vazifeyi devralacak kardeşlerimize Rabbimden üstün muvaffakiyetler diliyorum. Bu hilale gönül vermiş, fikriyle, zikriyle, özverili çalışmalarıyla bu iyilik hareketinin içinde yer almış fakat bugün aramızda olmayan tüm büyüklerimizi, tüm kardeşlerimizi rahmetle, minnetle yad ediyorum. Çalışanından gönüllüsüne, bağışçısından hayırseverine bu hilali ülkemizin ve dünyanın dört bir tarafında gururla dalgalandıran tüm kardeşlerime şahsım ve milletim adına şükranlarımı sunuyorum. Değerli kardeşlerim, milletimizin medarı iftiharı Kızılay bundan tam yüz elli yedi sene önce bin sekiz yüz altmış sekizde Osmanlı Yaralı ve Hasta Askerlere Yardım Cemiyeti adıyla kuruldu. Kuruluş gayesi cephede yaralanan askerlerimize yardım etmek, hasta düşen Mehmetçiğin imdadına yetişmekti. Varlık yokluk mücadelesi verdiğimiz, ateşten gömlek giydiğimiz bir dönemde Kızılay, milletimizin canıyla, kanıyla, dişi ve tırnağıyla inşa ettiği istiklal ve istikbal yolunun kilit taşlarından biri oldu. doksan üç Harbi'nden Trablusgarp Savaşı'na, Birinci Cihan Harbi'nden Milli Mücadele ve Kıbrıs Barış Harekatı'na tarihimizin en kritik dönemeçlerinde on binlerce Mehmetçiğin yaralarını sardı. Kızılay'ımız cephe gerisinde kurduğu hastanelerle onca yıllık yokluk arasında yetiştirdiği hemşireler ve gönüllü hasta bakıcılarla donattığı hastane gemileri ve hasta taşıma servisleriyle peygamber ocağımızda tüten ateşin işgal kuvvetleri tarafından söndürülmemesi için göğsünü adeta siper etti.
Erzincan depreminden asrın felaketine, yaşadığımız her zorlukta tüm kapasitesiyle daima milletimizin yanında oldu. Kızılay'ı sadece sınırlarımız içinde değil, tüm kriz bölgelerinde de ön safta gördük. Filistin'de, Suriye'de, Somali'de, Afganistan'da, Bosna'da, Irak'ta ve daha pek çok yerde savaştan etkilenen insanlara ülkemizin yardım elini uzattı. Salgınlarda, doğan afetlerde, mahrumiyet bölgelerinde, ülkemizin desteğine ihtiyaç duyulan her yerde imdada o koştu. Mültecilerin, yoksulların, gariplerin, mağdurların hayatlarına dokundu. Yani ne zaman gözler Hilal-i Ahmer'i arasa Türk Kızılay tüm imkanlarıyla orada oldu.